Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Bugün size D R F T Party Telegram botundan bahsedeceğim. Güzel bir oyun, eğlenceli arkadaşlar. Evet, bu Telegram oyunu oynadığınız zaman sıkılmazsınız, onu söyleyeyim. Çünkü bayağı oyalıyor ve zevkli. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle şu yukarıda claim yazıyor. Claim'i ben bir tıklayayım. Ben de sizinle birlikte bugün başlıyorum arkadaşlar. Evet, claim diyelim. Hemen geri dönelim. Evet, yirmi dört saatte bir burası tekrar açılıyor. Tekrar claim yapabiliriz. Şimdi oyunumuz basit arkadaşlar. Birleştirme oyunu. Gördüğünüz gibi bize konteynerler geliyor. Konteynerları açıyoruz ve oradan çıkan araçları birbirine birleştiriyoruz ve birleştirip level atlatıyoruz. Gördüğünüz gibi ben yedinci levele kadar geldim. Şu anda sekizinci leveldeyim. onuncu levele geldikten sonra mining bölümü açılıyor. Onu da size daha sonra gösteririm. Gördüğünüz gibi konteynerları açıyoruz. Araçları birleştiriyoruz. Ve arkadaşlar şurada hemen mining kısmı var. Diyor ki onuncu levelden sonra mining başlıyor diyor. O zaman tamam diyoruz. onuncu levele de arkadaşlar bir yarım saatte gelirsiniz. Burada istediğiniz aracı alabiliyorsunuz. Karşısında fiyatı yazıyor. yüz otuz üç K, kırk dört nokta beş K, on yedi K gibi görüyorsunuz. Bakın, e, zaten birinci levelden başlıyor araçlar. iki, üç, dört diye gidiyor. Şöyle hemen tekrar döneyim. Mesela burada ne var elimizde? Bakın şurada üçüncü level var. Şu üçüncü level aracımız tek kalmış. Hemen ne yapıyoruz? Garaj bölümüne geçiyoruz. Garajda hemen şöyle üçüncü level nerede? Evet, bunu alalım buradan. Bir tane aldık. Geri dönüyoruz. Hemen bunu birleştiriyorum. Bu garajın faydası, böyle boşta bir araba kaldığı zaman o arabayı garajdan alıp birleştirebiliyoruz. Evet, mesela yedinci level var mı? altıncı level var mı? Garaja bir bakalım. yüz otuz üç K. Evet, alabiliriz. Bir tane hemen alalım. Geri gidiyorum. Gördüğünüz gibi hemen birleştirdim. Evet, dokuzuncu seviye olduk bile. Şu earn bölümü var. Earn bölümünde günlük giriş var. Bu günlük girişte yaparsanız arkadaşlar bakın burada sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on dört diye gidiyor. Bunları günlük toplayabiliriz. Gördüğünüz gibi görevler var. Bu görevleri de arkadaşlar yaparsınız. Bayağı var çünkü. Evet, kod bölümünü tıkladığımız zaman burada promo kod yazıyor. Şu anda ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü sizinle beraber başladım. Yaptıkça bunları da öğreneceğim ve tekrar sizinle paylaşırım. Burada arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Referans linkinizi paylaşabilirsiniz. Evet, şöyle geri dönelim. Evet. Konteynerlar gelmiş. Bunları hemen birleştireyim. Arkadaşlar burada önemli olan bu araçları çabuk birleştirmek. Ee, şurayı mutlaka yapın. Bakın boost yazıyor. Burayı az daha kaçırıyordum. Boost yazan yeri tıklayın.
Bakın çarpı iki on dakika boyunca çarpı iki oranında hızlandırıyor kazancınızı. Eğer şurada hemen yanındaki watch ad yazıyor ya, orayı tıkladığınız zaman tıklayalım. Burada bir video izliyorsunuz, reklam videosu. Evet, video izlediğimiz zaman gördüğünüz gibi çarpı dört hızında bir saat boyunca çarpı dört hızında hızlandırıyor. Bu da bizim için iyi arkadaşlar. Hemen altında da elli tane yıldız var ama o paralı, orayı ben geçiyorum. Hemen tekrar geri döneyim. Şu anda kazım hızı arttı. Yukarıda da bakın aracın geldiği e, hemen üstünde rakamlar görüyorsunuz. Hızlı hızlı akıyor. Hemen şöyle birleştireyim. Hatta tekrar buraya gidelim. Şu anda ne var? Bundan alabiliriz. Bir. Şu altıncı levelden alabiliriz. Alalım. Bir tane daha alalım. Şu beşten alalım. Bir geri dönelim. Şu anda evet, hemen birleştirelim elimizdekileri. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar hızlı çoğalıyor. Yani bir anda büyüyebiliyoruz. Evet, onuncu level olduk. Şimdi mining bölümü açılmış olması lazım. Tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın biraz önce demiştim ya, bu A P R altın lazım olacak diye. Bakın burada yirmi tane upgrade diyor. yirmi tane istiyor. Burada elli tane istiyor ikinci sırada. Asistantta, store'da e, orada kırk tane istiyor upgrade için. Yani aracın hızı, aracın getirdiği puan, A P R'si, ondan sonra e, bunların hepsini çoğaltıyor, hızlandırıyor arkadaşlar. Siz bu yirmi tane, elli tane e, altını verdiğiniz zaman hızlandırıyorsunuz. Hemen mesela upgrade diyorum, yirmi tane diyorum. Hemen sıfırdan beşe çıktı. kırk tane daha verdim, sıfırdan ona çıktı. Bakın yukarıda on tane kaldı. Drift puanım. Aşağıda altmış tane istiyor. Tıklayalım. Diyor ki maalesef paran yetmiyor. Evet, dedim ya size günlük girişlerin çok faydası olacaktır. Bu drift puanları kazandığımız zaman aşağıdaki bu mining bölümündeki özellikleri de geliştireceğiz. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Aşağı referans linkini bıraktım. Diğer Telegram oyunlarının da referans linkini bıraktım. Eğer katılmadığınız varsa oradan bakıp istiyorsanız katılabilirsiniz. Binance borsasının Telegram botunu unutmayın arkadaşlar. Ona da mutlaka katılın. Onun da Telegram linkini aşağı bırakıyorum. Evet, beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Ayrıca abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.